Gündeme bomba gibi düşen soruşturmada Serenay Sarıkaya dün ifade verdi. otuz dakika boyunca bakın neler söylemiş, buyurun.
Geçtiğimiz yıla damgasını vuran aşklarını ilan ettikleri ilk andan itibaren gündemden düşmeyen Serenay Sarıkaya ve Mert Demir ikilisi en çok konuşulan isimlerden oldu.
Merhabalar, hoş geldiniz. Atina tatiliniz nasıl geçti?
Söylemezsem Olmaz ekranlarında Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkı için en başından beri reklam aşkı olduğunu dile getirdik. İkilinin aynı konserde farklı yerlerde eğlenmesi, tek bir davete bile birlikte katılmaması, tatillerde ayrı takılmaları hep normal dışı karşılanmıştı.
Ben de göremiyorum. Bayağı yani yoğun çalışmaktan o da sürekli bir yerlerde, ben de sürekli bir yerlerdeyim. Ben de göremiyorum ama.
Serenay Sarıkaya ve Mert Demir için gündemi sarsan olay iddia. Rekabet Kurumu'nun yirmi bir yapım şirketi için başlattığı soruşturmadan çarpıcı detaylar ortaya çıktı. Bu şirketlerden gündemi sarsan isim Ayşe Barım oldu. Barım çalıştığı oyuncuları sosyal ve toplumsal konularda çıkarları doğrultusunda kullanıyor. İş dünyasından ünlü isimlerle işbirlikleri yapıyordu.
Yani çok e, gerçek dışı iftiralar söz konusu. Hukuksal bir sürece gireceğiz. Teşekkürler, sağ olun.
Peki efendim, Rekabet Kurumu'nda...
O başka bir süreç.
Evet, onu anlatır mısınız efendim?
Onu anlatamam çünkü...
İddialara göre Ayşe Barım eşcinsel bir şarkıcının birlikte olduğu iş insanından aldığı beş milyon dolar karşılığında bir aşk oyununu devreye sokuyor. Eşcinsel şarkıcıyı ünlü bir kadın oyuncuyla aşk yaşadığı haberleriyle gündeme getirip hem kariyerinde yükselmesini hem de iş insanıyla birlikteliğini gizlemesini sağlıyordu. Haberlerin ardından konuşan Serenay iddialara tuhaf ve akıl dışı derken Ayşe Barım gerçek olmayan şeyler ve iftira diyerek cevap verirken Ayşe Barım'ın ilk ifadelerini ekranlarınıza getiriyoruz.
Bir soruşturma açıldı e, sektördeki bazı şirketlere. Bunlardan biri de benim şirketim. Orada da biz e, tabii ki cevabımızı, savunmamızı vereceğiz. Genel bir sektörel araştırma.
Savcılık harekete geçti. Telefon kayıtları incelenecek, banka hesapları denetlenecek. Adeta yağmur gibi yağan şikayet ve ihbarların ardından harekete geçen İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, MASAK ve İstanbul Emniyeti Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne yazı yazdı. Serenay Sarıkaya tanık olarak dinlendi. Gündemi sarsan soruşturmada Serenay Sarıkaya ifade vermek için Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'na geldi.
Serenay Hanım, ifade vermek için geldiniz. Bir şey söylemek ister misiniz?
Açıklama yapacak mısınız Serenay Hanım?
Geçmiş olsun. Bir açıklamanız olacak mı?
otuz dakika ifade veren Serenay Sarıkaya açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar her şey yolunda, bir problem yok çok şükür. Ee, bu hakkımızda çıkan yalan, iftira, e, gerçekten noktasından virgülüne kadar e, aslı astarı olmayan gerçek dışı iddiaların son bulması için ifademe başvuruldu. Ben de ifademi verdim. Hiçbir problem yok. E, kendi adıma, benim adıma da yönlendirilen bütün iddialar, iftiralarla alakalı ben de hukuki bir süreç başlatacağım. Şu anda soruşturma kapsamında olduğu için başka söyleyebileceğim bir şey yok.
Dişimle tırnağımla bugünlere geldim.
Evet, yani bu dişimle tırnağımla e, bugünlere gelmişim. Gerçekten e, bir itibarsızlaştırma çabası ama sorun değil. Böyle böyle e, olmaz bu işler yani. Zaten açık, e, çok net bir şekilde e, gerçek çok net bir şekilde ortada. O yüzden e, ifademizi verdik, gidiyoruz. Sürece bakacağız. Hiç sorun yok. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ya muhabirlere de bazen kızıyorum. Orada soracağınız doğru bir soru merak edilen bir cevabı almanızı sağlayacak. Sorsanıza çıkışta savcı size neler sordu? Sorsanıza e, herhangi bir haksız kazanç elde ettiniz mi menajerinizle beraber diye. Hiç bu tarz sorular sorulmamış. elli milyon sizin hesabınızda mı?
Onlar sormamış olsa da
Böyle bir soru olabilir mi ya Bilal abi?
onlar sormamış olsa da Serenay Sarıkaya'nın savcılıktaki ifadesini biraz sonra bizden öğrenecek. Söylemezsem olmaz dinleyicileri. Bir şeyi nasıl buldunuz arkadaşlar? Yani e, genellikle ünlüler ifade vermeye gittiklerinde mahkemeye, savcıya ya da duruşma salonuna girerken, hakimin yanına girerken e, hep beyaz giyinmezler mi?
Hmm.
En son Dilan Polatlar'da görmüştük. Serenay Sarıkaya siyah giydi, siyah giydi.
Daha ceket giyerler, doğru.
Siyahın bir uğru mu var? Onun için bir anlamı mı var acaba? Bunu ben merak ettim.
Hmm.
Kara, kara, kara siyah giyinmek. Hemen girme, ben devam edeceğim. Siyah giymek, kara giymek belki Serenay Sarıkaya'ya manalı gelebilir. Belki uğurlu gelebilir ama ben şaşırdığımı söyleyebilirim. Ee, ve Serenay Sarıkaya'nın girerken e, gözlerinde kızarıklık yoktu. Büyük bir ihtimalle savcının karşısına e, çıktığında sinirleri boşaldı ve gözyaşı döktü, ağladı.
Ağladı.
E, çünkü çıktıktan sonraki bakın yüzüne yakın plan girebiliyorsak e, e, yönetmenim, e, gözlerinin etrafı kızarmış, gözleri kızarmış ve ağlamış bu hanım. Ağlamış e, ve tedirgin hali çıktıktan sonra da devam ediyor. Çıktıktan sonra oysa ki rahatlamış olması gerekmez miydi? Tedirginliğinin devam etmesi, vücut dili uzmanlarının e, çekindiği bir şeyler var.
e, yorumları e, şeklinde gördüm ben e, sayfalarda ve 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 insan iftiraya uğradığında, iftiraya uğradım diyor ya, yüzünde öfke olmaz mı arkadaşlar?
Hı hı.
Serenay'ın yüzünde e, sizce nasıl bir ifade vardı? Yani suçluluk ifadesi mi vardı, öfke mi vardı?
Endişe.
Ha?
Endişe vardı benim gözlemlediğim.
Şimdi e, bence Serenay'ın yorgunluğu, e, psikolojik olarak hem psikolojik hem de bedensel yorgunluğu her ne kadar güçlü görünmeye çalışsa da bunu e, biz buradan okuyabiliyoruz. Yani çünkü bize de hayatın vermiş olduğu bir deneyimler var. Bunu görebiliyoruz. Şimdi yaklaşık iki üç yıldır biliyorsunuz ki Serenay yaz demedi, kış demedi, hemen hemen bütün projelerde e, var olup çok çalıştı. Ve şu an Türkiye'nin en çok kazanan ve en çok parası olan ve e, bunda da bir numaraya oturmuş bir sanatçısı şu an.
Hı hı.
E, bunu da e, göz ardı etmeyelim. Bu yüzden e, gelir olarak da Türkiye'nin e, en çok kazanan kadın oyuncularından bir tanesi. Ama görüyoruz ki işte e, her tabii ki göz önünde olmanın, e, her şeyde var olmanın, her yerde ben olayım, her şekilde ben olayım, o yine de yine ben demenin e, işte bu da e, böyle ceremesi olabiliyor bazen.
Yine ben, yine ben.
Şimdi bu iddialar doğrudur, yanlıştır. E, onu bilmiyorum. E, elbette ki yapılan incelemeler ortaya bütün gerçeklikleri koyacak. E, sonuçta bu artık e, ciddi bir durum aldı.
Evet.
Bildiğim bir gerçek var ki, onu bilmiyorum ama bildiğim bir gerçek var.
Hı hı.
E, ve bunu Türk toplumu da bu gerçeği biliyor ve bizler de biliyoruz. Yani Türk toplumunun bir kesimi. Çünkü biz halkın da içerisindeyiz Bilal Beyciğim. Yani ben halkının
Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
nabzını da fikrini de çok alıyorum bazı konularda.
Hı hı.
Çünkü kul hakkına da girmek istemem.
Doğru söylüyorsun.
Yani niye gireyim pis günahları boynuna, beni de ilgilendirmez diye düşünürüm ama Türkiye'nin çok büyük bir bölümü, halkın içerisindeki bir bölümü de Serenay'la Mert Demir'in ilişkisine kesinlikle inanmıyor. Yani onların bir aşk ilişkisi, bir duygusal bağ. Evet, çok iyi kanka olabilirler. Yani çünkü e, bazı kulis içerisinde bizim de aldığımız duyumlar var. Ne haber kanka diyor. Ya hiç kimse sevgilisine kanka demez. Ne haber bro diyor. Yani bu, getirin elinizi, yumruğunuzu Bilal Beyciğim. Getirin.
Ne yapacaksın?
Na, gel gel. Ne haber bro der misin
He.
Ya hiçbir iddiaya da gerek yok.
sevgiline sen? Aşkına.
Bakın bu direkt ispatıdır.
Der misin?
Neden? Şimdi senin hayatında bir erkek varsa, doğru mu?
Evet.
Adliye ifadeye gidiyorsun.
Evet.
Erkek arkadaşın yanına gider mi gitmez mi?
Tut elinden. Elinden tut git.
Tut. En yakının değil mi senin? En zor gününde yanında olmuyor.
Evet.
Nerede Mert Demir?
Nerede? Elinden tutup oraya gitmesi gerekirdi.
Yanında mı? Değil. Annesi bile yanında değil. Kızcağız tek başına orada ifade veriyor. Bak kimsesi yok.
Yani buradan anlayın ki zaten bak orada konuşurken de Mert Demir hiç savunmuyor. Ben çok sevdiğim bir adamla mutlu bir ilişki yaşıyorum dedi mi?
Demedi.
İlişkisini konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Menajerini kayırıyor ve kendinin iftiraya maruz kaldığını söyledi. Bu kadar.
Didemciğim, ilişkilerini ne zaman konuştular?
Mert Demir var mıydı bu konuşmada?
Didem Delen çok güzel bir konuya değindi.
Yoktu. Yoktu.
Evet.
Çok güzel bir konuya parmak bastı.
Nerede sevgilisi?
Adliye koridorlarında Serenay Sarıkaya savcının odasına doğru Mert Demir'le el ele yürümüş olsaydı bütün Türkiye susardı ve bu çifti alkışlardık. Hepimiz ayağa kalkardık, alkışlardık.
Bence bu detayı kaçırdılar.
Aferin Didem.
Bu detayı unut, yoksa bunu da yaparlardı Bilal Beyciğim.
Aferin Didem. Evet.
Ama bu detayı bak Allah bir yerden.
Ayşe Barım doğru yönetememiş. Aa, ne söyleyeceğini söylemiş de ne yapacağını söyleyememiş Serenay'a.
E çünkü hayatım şu an kafalar çok karışık o yüzden.
Kendini düşünüyor şu anda Ayşe Barım da o
Evet, herkes
Evet.
yüzden.
Sayın Savcı ne sordu? Serenay Sarıkaya ne cevap verdi? Sayın Savcı, Serenay Sarıkaya Mert Demir ile olan ilişkisi karşılığında menajer Ayşe Barım'la birlikte beş milyon dolar alıp almadığı sorusunu sordu. Mert Demir'le karşılıklı <clears throat> iradelerimiz doğrultusunda bir buçuk yıldır duygusal beraberlik yaşıyoruz. Ayşe Barım'ın bu ilişki için herhangi bir telkin ya da yönlendirmede Ayşe Barım bulunmadı. Serenay Sarıkaya ayrıca bir iş adamından Ayşe Barım'ın beş milyon dolar aldığına dair bir bilgisinin olmadığını söyledi. Bu beraberlik için kendisinin bir para almadığını da ekledi. Sayın Savcının sorusu, Ayşe Barım tarafından size herhangi bir baskı veya tehdit yapıldı mı? Serenay Sarıkaya'nın cevabı, hayır, bana herhangi bir baskısı olmadı dedi. Ve ve çıktıktan sonra da e, her şey çok güzel, her şey iyi diye rahatlamış sanki.
Şimdi, şimdi insanlar bir de şunu merak ediyor. Sadece bir aşk senaryosu içinde tutup savcılığa ifade verilir mi? Eğer herhangi bir suç isnadına rastlanmasa idi
Değil ki, o değil ki, öyle bir şey değil ki.
tabii.
ya da rekabet kurumu bazı tespitlerde bulunmasaydı iş savcılığa ifade vermeye kadar gider miydi?
Niye? Gitmez.
Evet.
Yani aslında şunun da belirtmek lazım.
Gitmez.
Bu bir ilişkinin e, ifşası için veya ispatı için verilen bir şey değil. Bu işin içerisinde daha farklı, arka planında daha farklı olaylar var.
Arka planı var.
Aslında e, sayın savcılarımız da bunun peşinde. Yani yoksa kimse kimsenin ilişkisini sorgulayacak, yargılayacak, kime ne? Ki isteyen istediğiyle ilişkiyi yaşar, isteyen istemediğiyle yaşamaz.
Yani sektörün sektörün manipüle edilmesi söz konusu. Yani e, bu tür, bu tür girişimlerle, işbirlikleriyle, bir kere o iş adamınla o iş adamından o para alındıysa o para kayıtsız, kayıt dışı bir para ve kara para.
Kayıt dışı bir para, kara para.
Tabii ki savcılık bunu sorgulayacak. Sorgulamayacak da neyi sorgulayacak? Yani se- sektörü böyle bir kara parayla e, destek alarak ne şekilde yönlendirmeye çalışıyorsunuz? Bu ilişkiyi ortaya koyarak müzik sektörünü mü yönlendirmeye? Nitekim e, Mert Demir'in bugün geldiği nokta, bu
Veya neyi perdeliyorsunuz?
Evet.
ilişki başladığından itibaren göstermelik bu ilişki Mert Demir'in müzik sektöründe ele geçirdiği e, hedefler, yükselişi, başkalarının ayağı kaymadı mı? Başkalarının yerine onların konserlerini almadı mı? üç yüz bin lira alırken iki
İşte ona bakılacak. Menajerlik adı
Şimdi
milyon lira, evet.
altında neler yapıldı ortaya çıkacak.
bakın bakın bir şey söyleyeceğim.
Bak e, konuşma yasağı getirmek istedi herkese.
Yıl, yıllarını
Kimse konuşmasın diye Ayşe Barım mahkeme reddetti.
şimdi bakın yıllarını vermiş sanatçılarımız var.
Her şey konuşulsun isteniyor.
Bakın şimdi e, daha dün e, sahnelere çıkmış. Ya ben yılların sanatçısıyım, sahneler, sahnelerdeyim. İnanır mısınız? Yeri geliyor dört yüz kişiyi doldurmak için gerçekten çaba sarf ediyorum. Şimdi sen kalkmışsın, daha iki tane şarkın var. Piyasada daha bir yılını doldurmamışsın. iki bin, üç bin kişileri sen nasıl sokuyorsun? O? Yani aslında bunun arkasında çok daha farklı şeyler var. Yani anlatabiliyor muyum? Yani birdenbire bu şöhret, bu kadar halkın ona ilgisi veya oralarda o konser salonlarında üç bin, dört bin, beş bin kişiyi nasıl getirdiklerine de bakmak lazım.
Evet. Tabii.
Ne amaçla getirdiklerine de bakmak lazım. Çünkü böyle bir şey yok. Olamaz. Anlatabiliyor muyum?
İşte herkes eteğindeki taşları döktükçe puzzle'lar oturacak, gerçekler de bir bir ortaya çıkacak.
Şimdi zamanı gelince, evet zamanı gelince söyleyeceğimiz de bu konuyla ilgili gerçekler var. Ama tabii ki bu dosyalar zamanla açılıyor. Biz de zamanla konuşabiliyoruz.
Biz de tüm detayları zaten söylemezsem olmaz da izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Söyleyeceğim. İzleyici. Evet, paylaşıyoruz.
Hadise ve Reza Zarrab'ın yıllar önceki konuşmaları, mesajlaşmaları. Aa, tam da Reza Zarrab evlenecekken. Bakalım biraz daha neler konuşacağız.